Ehliyetini ve güvenilirliğini kendi hür iradesiyle ortaya koymak zorundadır. Tutacağı yolun doğrusu ve eğrisi ona gösterilmiştir. Yüce Allah gönderdiği peygamberler ve kitaplarla onu aydınlatmış. Yapılamayacağı ve bilemeyeceği usul ve esaslarını ona bildirmiş ve kendi aklıyla elde edebileceği bilmesi için ona bir de hiç tükenmeyen bir merak vermiş ve bu merakını öğreneceği her ilmin hocası kılmıştır. Kur'an-ı Kerim, Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın hadis-i şerifleri, örnek yüce ahlakı ve hayatı bize hep bunları anlatmıştır. Allah'a kul olmanın usul ve esasları, imanda ve ahlakta kemale ermenin yolları ve ölçüleri, insan olarak yaşamanın ve olgunlaşmanın bütün incelikleri ve ayrıntıları, hizmetimiz için yaratılmış olan eşyadan maddi ve manevi yönden nasıl yararlanılacağı gibi hususlardaki merakımızı gidermiş, irademize müdahale etmeden aklımıza yol göstermiş, dünya ve ahiretimiz için elzem olanları mizhar kılınan insan, elbette bunlardan usulüne göre yararlanacaktır. Yerde ve göklerde ve bunların arasında bulunan eşyayı güzelce kullanacaktır.
Hani bizim arabada.
Görevi budur. Başta kendi varlığı, aklı ve iradesi ve bütün vücudu olmak üzere belirtilen eşyayı Cenab-ı Hakk'ın rızası dairesinde kullanıp kullanmamak hususunda denenmekte ve imtihana tabi tutulmaktadır. Aklı başında bir insana,
Tamam.
öyleyse insanoğlu ve Rabbül Alemin'in Kur'an-ı Kerim'deki sesli uyarılarına iyice kulak vermeli. Makamını, mevkiini, görevini ve sorumluluklarını dikkatle öğrenmelidir. Ey Muhammed! De ki, Allah tek iken ben ondan başka Rab tanımıyorum. Herkesin kazanacağı yalnız kendisine aittir. Hiçbir suçlu başka vermez.
Otobüsleri de çek.
Ve o ışınladılar
Bak yine otobüs geliyor.
bize haber verir.
Şimdi otobüsleri çek.
Bize verdiği yemekten sorumlu Odur. Rabbim cezası çabuk olandır ve gerçekten o bağışlayan, merhamet edendir.
Şimdi kamyonlar çek. Şimdi de otobüs çek. Otobüs geliyor, otobüs çek.
Demek ki ne günah işlemekte ne de cezasını çekmekte vekalet, icabet cereyan etmez. Yaptığı hata ve cezasını da kendisi çeker. O halde birinin diğerine sen şunu şöyle yap da günahı cezası ben olsun olsun.
Acayip çekim oluyor ekran desene.
İslam yeri yok. Yalan bir sözdür. Günahı yapan kim ise yaptığının cezasını o çeker. Öyle büyük yalan söyleyen
Bolu şeridi görünce söyle, şey yapayım.
bu yalancı kimse aldatmasını günah sahibinin
He? Şimdi çalışmıyor değil mi? Çekmiyorsun değil mi?
Çekiyorum.
cezasını çeker.
Onları çek çek, kamyonları kam.
Başkasını istenen bu yalancı müteahhit kendi günah sahibinin cezasını çekmekle
Tırları çekecekmişim bak geçti.
Biraz dinlenmem lazım.
olamaz.
Gözüm yoruldu.
Her iş ve günah kendi bilmeden önce.
Tamam kapat.
Bu dünyada herhangi bir iş yapacağımız zaman arzuları, muhtelif dinleri, mezhepleri, şahısları bırakarak yaptığımız ve yapacağımız işin Allah katında ne olduğunu düşünerek ve sorumluluğunu hesap ederek samimi ve dikkatle hareket etmemiz gerekir. Bugünkü vaziyetimiz dünkü imtihanımızın bir neticesidir. Yarınki vaziyetimiz de bu neticesi olacaktır.
Ne oldu şimdi?
Güzel düşünmeli, durmadan çalışmalı. Dünya ve ahiretin çeşitli sıkıntılarına her şeyi gerekirken acaba tembelliğimiz ve laftan öteye geçmeyen kuru iddialarımızla ne uğraşıyor? Böyle bir aldatmaya, olmaya mı uğraşıyor? Hiç olur mu?
Otobüs de geliyor.
Hangi akıl sahibi bir insan bu soruların cevabına evet diyebilir? Zira işi gücümüzü havale etmekten kaynaklanan bu anlayışlar, bu
Fortu da çek, Fortu.
Çek çek.
davranışlar, bu hayaller bizi hiçbir yere götürmez.
Şimdi kamyonları çek.
Hiçbir sorumluluktan kurtarmaz. Hiçbir yaramıza merhem olmaz. Hiçbir gelmez. Sadece hayal peşinde koşturur. Ömrümüzü tüketir. Gerçek vebalimizle bizi kabre götürür. Cehaletimizin üzerimize akseden siyahlığıyla ilahi huzura çıkarır. İşlediğimiz günahların cezasını görmeye bizi müstahak kılar. Binaenaleyh bir Müslüman işe önce kendi nefsinden başlamalıdır.
Onlara uygun ameller yapmalıdır. Kur'an ve sünnetin ölçüleri içerisinde kalmalı ve kendisini İslam dininin kendi küçük dünyasındaki problemlerini çözerek pırıl pırıl ve ışıl ışıl parıldayan ışık bir insan.
Otobüsü Hop. Çek.
Onu günahlardan arındır. Arındıranların en hayırlısı sensin. Nefsimin sahibi ve yol göstereni de sensin.
Porsche.
İlahi, yararsız ilimden, Allah korkusu, Allah saygısı duymayan katı kalpten, doymak bilmeyen nefisten, kabul olmayacak duadan sana
Tamam, bana çekme.
Her şey döküyor.
Din ve ahlak.
Baba baksana.
Programı hazırlayanlar Zekai Ak,
Bak o yıldızları da çekiyor.
Şu küçük karısına çok uzak günlerimi hatırlatırdı ben.
Yıkan. Çek.
Bir zamanlar benim dostlarım olurdu. O zaman dereceyi ah ne güzel çağlardı.
Yıkan.
O zaman ne gezerim ah gezerdim ah.
Çek buraya. Hadi yıkan. Hadi yıkan. Kamyona bak, ne güzel kamyon. Woo! Ganz rennen. Ganz, ganz rennen.
Nihat Baysal yönetimindeki T R T İstanbul Çocuk Korosu'ndan Sahip Egüz'ün Anılar adlı şarkısını dinlediniz. Güzel günler diliyoruz.
Babayı
Esen kalın sevgili arkadaşlar.
baksana tekerleklerine. Baksana yamuluyor böyle. Baba gördün mü tekerlekleri? Asker. Askerin şeyi.
Bunu çeksen baksana.
Çekti bile. Geç kalmadı bile. Çekti çok hızlı. Bam bam. Bam. Bam bam. Bam bam. Bam bam. Bam bam. Vay kamyonu. Vay ne güzel yapmışlar.
Yeter mi?